Evet, Sarıgöl Mahallesi, Nazlı Sokak. Şöyle görüldüğü gibi sabaha karşı muhtemelen e, araç plakaları gözüktüğü şekilde. Burada yaklaşık bir yirmi yirmi beş aracın lastiklerini şişlemişler, patlatmışlar. Şöyle devam edelim. Allah'tan her aracın birer tane lastiğini şişlemişler. Şöyle sağlı sollu lastik şişleme, bıçaklama artık. Yani iki araba, üç araba arayla birçok arabanın lastiği şişlenmiş sokak, sokağın içerisinde. Burası Nazlı Sokak, Sarıgöl Mahallesi, Gazi Osman Paşa. Şöyle. Gittiler.